Atmışsın.
Kardeşim dinliyorum dostum, iyi misin?
Tamam. Girdiğimde bir bayağı heyecanlanmıştım videoda da.
L G L'ler L G L'ler, L G L'ler.
Neyse, kendin çizmişsin.
Oğlum konuşuyor. Ağlayın yanında konuşuyor mu?
Aslında başka türlü de yapabilirdin. Sence gölgeleri ve bir şeyler de yapabilirdin ama ben sen çizmişsin.
Bir saniye, L G L yok mu? L G L.
Tamam, bir bak nasıl yapmışsın. Renkleri biraz daha güzel yapabilirdin mesela.
Ama bir kişiyi konuştuk da dört kişi dinlesin olur.
Ten rengini normal bir e, normal bir işte açık renkte yapabilirdin ten rengini.
Bir muhabbet dinliyor değil mi? Ha, ben onu istiyorum, anladın mı?
Böyle koyu yapmana gerek yoktu, bu bir.
Ben onu istiyorum. Hakan konuşacak seninle beraber değil mi?
İkincisi çok e, uyumsuz renkler kullanmışsın.
Herkes Hakan'ı dinleyecek değil mi?
Bu da iki.
Hakan'ın sözü bitecek.
Üçüncüsü e, renkleri biraz <laughs> daha tamam söyledik.
Ondan sonra Hakan konuşacak, beni görme. Hakan da dinleyecek, onları dinleyecek değil mi?
Üçüncüsü e, tam çizmişsin, boyamışsın ama e, biraz değişik çizmişsin, anlıyor musun?
İşte o zaman anlaştık, doğru mu? Yoksa herkes oradan laf söylüyor, herkes burada söylüyor. Sen oradan bağırıyorsun, ben buradan bağırıyorum, Ece oradan.
Biraz ne bileyim de.
Biz sabaha kadar hesap etmez.
Hayır, bir tane yapsan yetiyor. Sen niye bir, birkaç tane yaptın ki onu anlamadım.
Doğru mu?
Bir tane yapıp daha çok şey yapabilirdin, daha güzel yapabilirdin.
Evet.
Ben bile bir an korktum nasıl editler yapmış acaba diye.
Evet. Doğru, doğru.
Yani videoya girince <laughs> neyse, ben şimdi kendi editimle on, onun edit, e, onun en sevdiği editi koyacağım.
Oraya çıkacak
Siz seçim yapın yani. Hangisi daha güzel.
Doğru mu?
Baştan söyleyeyim Elif Su.
Sen benim dikkatimi yanıma almadın.
E,
Sen de onlardan biri, biri zannettin ya. Senin de fikrin falan filan filan Ben de belki de dedim senin gibi
birincisi hani sen birinci sınıf gibi ol dediğin şey var ya, fotoğraf. Kaç yaşında ne varsa.
Geç, geçti misal, misal diyorum.
Onu senin yaptığını düşünmüyorum. Kendi yaptıklarına bakınca onu yaptığını hiç belli ol, belli ol, olmuyor yani.
Ha, öyle oldu misal diyorum. Bak sözüm bitti. Ben de oğlum bir tane çağırmayın.
Şöyle anlatayım.
Öyle oldu. O devam oldu, şu oldu, bu oldu ya.
Senin yaptıklarına baktım, sadece çizip boyamışsın.
Helal iyi oldu.
Tamam, bunda sorun yok.
Senin gibi gençleri iyi tanıttı.
Eskiden ben de böyle yapıyordum. <laughs> Ama ee,
Doğru mu? Bak bu şimdi seni dinliyorum, seni dinliyorum, seni dinliyorum.
diğer birinci sınıfa editi bakınca sen onu çizmediğin çok belli.
E, eskiye bakma, eski, eski sikilmiş yeni bak, ne yapacağız?
Ya, çünkü orada bir şeyler koymuş.
Ya ne yapacağız? Bugün ne yapacağız? Yarın keyfin nasıl?
Yani bir şeyleri halletmiş, onu çizmiş, bunu çizmiş de yani biraz mantıksız o yani.
Ha, onu söyle. Tamam, dinliyoruz, dinliyoruz, dinliyoruz.
Senin yaptığını <laughs> düşünmüyorum onun.
Dinliyoruz.
Veya başka birisi de yapmış. Veya yine gene internetten almışsındır, bilmiyorum.
Tabii canım. Doğru.
Ama onu senin yaptığını düşünmüyorum. Neyse siz ee, ben sırayım şimdi görünsün ne olduğunu.